Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım. Evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tekrar sizlerle birlikte olduğum için yine mutluyum, şükrediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Evet, ben de sizler için yine e, güzelce e, kahvemizi içtim. E, siz de güzel diye dileklerinizi edin. Ben de üstüme bana verilen görevle birlikte, biliyorsunuz Fadime anamızın eli bende, e, nesiller e, anneannemden anneme, annemden bana. E ben de bu görevi sizlerle hani paylaşıp e, sizlere güzel bir enerji vermek istiyorum. Uğrumdan sizler de paylaşın. Ne kadar çok abone olursak, ne kadar çok kişiye ulaşırsak ben de çok mutlu olacağım. E, yorum beğeni yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz her şey alma verme dünyası. Bizler de e, motivasyona ihtiyacımız var. E, hele ki şu son zamanlarda zorlu süreçlerden geçiyoruz ama çok güzel gelecek bizleri bekliyor inşallah. Her şeyin daha güzeli bekliyor. Evet güzel kardeşlerim. Şimdi ben e, kapattım. Sizler de güzel niyetlerinizi ediyorsunuz, odaklanıyorsunuz. Evet, yurt dışı, şehirler arası yurt dışı ama ben bunu daha çok yurt dışı olarak e, nitelendiriyorum ya da e, kimilerinde şehirler arası uzun bir yolculuk var. E, bir yerlere gidip yerleşme var ya da büyük bir seyahat var. E, iki yollu yolunuz açılmış. Ben bunu e, şöyle bir şey, kimilerimiz e, hayalinde, ben yeni nesil biliyorsunuz Amerika hayallerinde. E, ben de olsa ben giderim yani, e, istiyorum şöyle kalmak olmasa da bir ziyaret farklı ülkelere. İnşallah nasip olur her yere. Evet, e, bakın görüyor musunuz? İki çanga e, yolumuz açılmış e, ve yolumuza çık, çıkılacak arkadaşlar. Kimilerimize şehirler arası, kimilerine de yurt dışı. E, ben bunu e, Amerika özgürlük şeyine e, yansıtıyorum. Amerika hayalleri olanlara açılmış e, bu hayaller, gitmek isteyenlere fırsatlar çıkacak. Değerlendirin. E, İnşallah her şey gönlünüze göre olur. Evet. Şimdi e, neyse halimiz çıksın falımız diyerek niyetimizi ediyoruz. Çok zor açıldı arkadaşlar. Niyetleriniz, dilekleriniz İnşallah kabul olacak. Evet, görüyor musunuz? Bakın, hem nazarımız var hem de çok güzel e, haberimiz var. Evet, e, bakın anne çocuğu kucağında çocuğu olan bir anne e, ve yanında da e, hem yüz olarak hem de e, bir yüz olarak çıkmış. Bir de bakın portreyi görebiliyor musunuz? Işıktan anlayabildiniz mi? Bakın bir yüz görüyor musunuz? Bakın.
Bakın net yüzün e, net hali çıkmış, gözler çıkmış, dudaklar çıkmış, burun çıkmış. E, size ne kadar yansıdı bilmiyorum. Çok yani değişik bir şey olmuş. Ve şurada da bir anne çocuğunu almış kucağına, e, onun yanında. Yani şu e, arkadaşlar e, sizler geçmişe bakın. Bu yüz ne yapıyor? Geçmişe şöyle bakıyor. Yüzün bakın resim bakın görüyor musunuz? Bu hal çok değişik bir şekilde ya. Burun bile ne kadar çıkmış. Her şey çıkmış arkadaşlar. Ya net bir yüz ve bir sizi koruyan, kollayanlar var arkadaşlar. Ben bunu e, anneniz olarak nitelendiriyorum. Bakın görüyor musunuz? Kucağında evladını almış, korumaya almış ve siz e, gideceksiniz, yolunuz açılmış, geçmişe şöyle bir bakacaksınız özlemle ama önünüz açılmış zaten ilk e, daha tabağımızda yollarımız açılmış, geniş geniş yollar, yani bu biz bir müddet orada kalacağımızı gösteriyor. Hayırlısı olsun ne diyelim e, ve kıs, e, annemizden aldığımız, büyüklerimizden aldığımız dualar sizi kısmet e, nehri, yani kısmetlerinizi size getirecek. Siz çok güzel dualar alıyorsunuz arkadaşlarım, kardeşlerim, canlarım. E, bu dualar sayesinde hep korunuyorsunuz. Kısmetiniz hiçbir zaman eksilmiyor, hep artıyor. Çok güzel. Bakın şöyle de bakınca daha bir farklı bir, bakın görüyor musunuz? Bakın nasıl yüzler nasıl değişik değişik simalara dönüyor, görüyor musunuz? Bakın. Ee, çok güzel. Evet arkadaşlarım, kardeşlerim. Yani o portreden sonra biraz şey, bende şey çok değişik bir şey. Evet bakın burada bir kız e, ellerini açmış. Bakın abiye tarzı bir şey giymiş arkadaşlar. Ve e, bu kızın başında e, kol, kollarını açmış, e, karşı taraftan gelmesini bekliyor ve gelecek. E, bu kızın e, kısmetleri, talih kuşu e, hem e, belki kızınız olur, geliniz olur, torununuz olur, her şey her neyse. E, bu kızın e, başına talih kuşu gibi e, bir e, şeyler gelecek. Yani talih kuşu konacak, kısmetli bir kız. E, kimse, her kimse siz olabilirsiniz. E, diyorum ya, ailenin bir ferdi olabilir. E, bunun başına talih kuşu gelecek. E, yani bayağı güzel şeyler gelecek, kazançlar gelecek. Önündeki e, güzel, yani uğurlu bir şey. Uğurlu birisi bu kişi. E, ve buna gerçekten e, çok şanslı da birisi. Ummadığı kadar da başına talih kuşu konacak. Hep böyle görüyorsunuz, elini de açmış nasıl. Evet, e, arkada da bir yere gideceksiniz e, arkadaşlarım. Böyle nasıl bir yer? E, sizi bakın görüyor musunuz? İki kişi nasıl bak güzelce el ele anlaşıyorlar. Yani o kadar sizi güzel karşılayacaklar ki hani böyle bir e, şeye gidersiniz ya, e, bir e, saraydır falan, hani benzeri yer. Yani öyle bir yere gideceksiniz. Sizi böyle e, güzelliklerle karşılayacaklar, ikramlarla karşılanacaksınız. Hep böyle hani ne istersiniz? E, karşınızda hep böyle buyurun, size daha ne verelim cinsinden. E, diyorum ya, bir genç kızımız e, burada e, kafasını şey etse de çok güzel diyorum, burada yine çıkmış. Bu kişi için herkes toplanacak, söz olur, nişan olur, bir başka şey olur. E, çok güzel şeyler olacak. E, güzel e, gelecek bekliyor bunu. Çok güzel gelecek bunu bekliyor. İnşallah sizsinizdir. Evet, burada görüyorsunuz. Bakın, e, insanlar topluluğu olacak. E, ve iki kişi e, iki kişi bir yola adım atacak. İleriye gidecek. İleriye gidecek e, ve bu gittiği şeyde e, güzel şeylerle karşılaşacaklar. Güzel ümitleri yani karşılığını bulacak arkadaşlar. E, ve kapalı bir alanda insanlar bir araya gelecekler. E, güzel bir şeyleri yad edeceksiniz. E, bayağı insanların bir araya geldiği e, ve sizi e, ne diyeyim? Bakın bak e, bunu ben yapmıyorum. Bakın burada özgürlük heykeli yine çıktı arkadaşlar. Bir kişi erkek olan burada, burada da erkek olarak gördüm. Niyet ediyor, yolu açık. Yolu açık. Bu aileden önce olarak gidecek ve sonrasında ailesinin diğer fertleri de yanına alacak e, hayırlısıyla. E, bu kişinin önü açılacak. İlk başta böyle hani denecek ki gitme falan, şöyle zorluklar, şöyle şeyler seni karşılayacak, şöyle diyecek. E, ama gözü kapalı bir cesaretle gidilecek inşallah. Her şeyin hayırlısı. E, gittikten sonra, bu başlangıç yaptıktan sonra aile bireyleri de arkasında olacak. Siz olursunuz, evladınız olur, sevdiğiniz birisi olur, kardeşiniz, her kimse. Destek vereceksiniz e, ve çok büyük bir haber gelecek size. E, yani diyorum ya, bu haberden sonra bu şey aile olarak e, şeyli karşılanacak. E, coşkuyla, her sevinçle gidilecek. Yani karamsarlıkların e, önü kapanacak, e, aydınlığa çıkacak. Güzel bir yolculuk olacak inşallah. E, cesaretlenelim arkadaşlar. Burada da evet ayak görüntü çıktı. Ayakta bir şeye adım atmak. Evet kardeşlerim, çok farklı çıktı bugünkü e, falımız. Evet. Zaten ilk bakar bakmaz tabağımızda görüyorsunuz. E, bir yol çıktı. Evet, e, bir de Y harfi, isminde soy isminde Y harfi olanlar da e, Bir şeye diyorum ya, bir şey onları bekliyor ve e, dua ediyorsunuz arkadaşlarım, kardeşlerim. Şimdi tabağa geçtim. Duanın e, şeyleri e, kafanızda hani böyle çok şeyler tasarlıyorsunuz. Nasıl olacak, e, ne olacak diye. E, fakat e, hanenize ay doğuyor. Bunlar hepsi e, sizin kafanızdaki şey, ne diyeyim, e, vesveseniz çok güzel, olumlu sonuçlanacak, güzel sonuçlanacak. E, görüyorsunuz. Destek tam size. E, aileniz, çevreniz, iş arkadaşlarınız olur. Tam bir destek göreceksiniz. Şöyle biliyorsunuz tabağın e, akan tarafı her zaman daha çabuk olan yerdir. Geri tarafı birazcık daha, şimdi şöyle bakalım. Evet kardeşlerim. Birisi de sizi ne diyeyim, e, sizin projelerinize, sizin fikirlerinize devamlı e, takipte yani. Takipte, ben de bir faydalanayım, ben de bir e, ne diyeyim, tüyo mu alayım, evet tüyo alayım, ben de bir şey yapayım diyor. Hep arkanızda, hep sizin e, çevrenizde, devamlı hani böyle e, ne diyeyim, siz farkında mısınız değil misiniz bilmiyorum ama e, daima sizin e, çevrenizde bu. Çünkü sizden, e, sizin fikirlerinizden, sizin gittiğiniz, adım attığınız yollardan e, bu kişi de e, sizinle birlikte adım atıyor. Yani e, şey ediyor. Sizden e, ne diyeyim artık, daha dilim de artık dönmüyor, şey yapmıyor artık arkadaşlar. E, evet diyorum ya, uzun bir yolculuk sizi bekliyor. Çok güzel bir yolculuk olacak inşallah. E, karlı çıkacağınız, e, kazançların olacağı bir yolculuk olacak. Bakın görüyorsunuz, ay dede çıkmış. E, hanenize ay doğacak. E, sıkıntılarınız tek güzelce açılacak. Ay gördüğünüz gibi nasıl doğuyor. E, ve e, topuklu ay, e, şey bir e, ayakkabı diyorum ya, bir şeye adım atılacak. Bu adım atıldığında siz de e, destekleneceksiniz. Ve şurada e, bakın burada yine çıktı. E, ya, bir annenin e, evladına kol kanat gerip e, yani onun tam büyük, görüyorsunuz ne kadar e, anlıyorsunuz bilmiyorum. Tamamen size kol kanat gelecek. Evet, birinizde ya bu sizsiniz ya ailenizden birisi ödül alacak. Yaptığı bir işten dolayı e, ödüllendirilecek. E, yani bir şeref e, madalya tarzı ya da bir takdir tarzı bir şey alınacak. E, çok e, bunun karşılığında e, çevrenizde, aileniz tarafından e, takdirle karşılaşacaksınız, ödülleneceksiniz. E, evet arkadaşlar, çok güzel şeyler çıktı. Evet.
İnşallah her şeyin daha da güzeli olur. E, Rabbim daha da her şeyin en iyisini gelir. Ne istiyorsanız, ne dilek diliyorsanız her şeyin en güzeli, en iyisi sizlere çıksın inşallah. E, dualarım sizlerle. Sizler de benim yanımda olun, beni destekleyin. Ee, evet, e, kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı, yorum, beğeni yapmayı unutmayın. E, destekte kalın. Ne kadar çok büyürsek o kadar enerjimiz çok insanlara da yansıyacaktır. Evet, burada görüyorsunuz harfler çıktı son dakika. beş rakamı ya da S, S ya da Ş harfi olanlar e, çok şanslılar şu aralar. üç rakamı çıktı. E, tarak yani bir şeyi düzeltiyorsunuz artık, düz, e, düzlüğe çıkartıyorsunuz. Çok güzel çıktı arkadaşlar. Ne diyelim, herkesin her şeyin en güzelleri sizlerin olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.